Örneğin Kürtleri, örneğin azınlıkları da kapsayacak şekilde eşit yurttaşlık talepleri yaşama geçirilmelidir.
Evet. Fonda duyduğunuz üzere
Ez cümle Yavuz Sultan Selim'in Şeyhülislam'ı Yeni yılın en şık fırsatları Enza Home'da.
CHP Ankara Milletvekili Konuralp
Şimdi mobilyalarda %50'ye varan indirimleri, belirli tutardaki alışverişlerde anında 30 TL'ye varan indirimler sizi bekliyor.
bütçe görüşmelerinde Diyanet İşleri Başkanı'nın
Nurettin Hamza'nın günümüzdeki takipçilerine, destekçilerine müsamaha gösterme.
bazı durumlarını ifade ediyor. Şan, şöhret, israf, lüks,
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli yurttaşlarımız, sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Atamın Meclisi'nden sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
kariyer, liyakat, bu konudaki söylemlerine katılıyorum. Kendisini tam olarak tanımamakla birlikte kamuoyundan ve basın yayından gördüğüm üzere ben de pek olumlu bakmıyorum. Yani ancak Aleviler hakkında konuştuğu, bir takım hizipçilik hakkında konuştuğu şeylere de katılmıyorum. Sevdiğim biri şöyle söylemişti ve Alevi vatandaşlarımızı ziyaret edip onlarla sohbet bile etmişti. Şunu kulaklarımla duydum. Ben Aleviyim. Alevi ne demek? Ali'den olan, Ali taraftarı olan, Ali'yi seven demek. Alevi vatandaşlarımıza şunu soruyor. Tamam, Hazreti Ali'yi çok seviyor olabilirsiniz. Hazreti Ali'yi ben de seviyorum. Onu sevmemek demek benim imanıma zarar verir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin nasihatlarına, tavsiyelerine karşı gelmek demek. Onun sevdiğini sevmemek demek. Ben de Aleviyim ancak cem evlerinin ibadethane olarak kabul edilmesi ne demek? İslam'da ibadetler bellidir. İslam hukukunda kadın erkek ilişkileri, ortamları bellidir.
Yani ibadet göreceli bir şey değildir. Sayın Konuralp'e bu konuda katılmıyorum. Ali Erbaş hakkındaki sözlerine katılıyorum. Ama bu cemevleri ve Aleviler konusundaki sözlerine katılmıyorum. Sayın Konuralp bu konuda Alevilere şey olmuştur. Aklınızda gelen kelime. Yani artı Alevilerin diyor hakları kısıtlanıyor. Yavrucuklar, Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün vatandaşların Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına ve yasalarına uymakla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin tanımış olduğu bütün haklara haizdir. Ancak gerek TC kanunlarına göre, gerek İslam hukukuna göre olabilecek şeyler vardır, olamayacak şeyler vardır. Yani bunu görüyoruz. Nasıl ibadet ettiğinizi de görüyoruz. Neler yaptığınızı da görüyoruz. Bir kendinizi düşünün bakalım. Kur'an ve sünnet ölçüsüne bu sizin cem evlerindeki ibadet dediğiniz şeyler Kur'an ve sünnet ölçüsüne uyuyor mu? Burada bölücülük yapmıyorum. Ötekileştirme yapmıyorum. Sadece bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Kur'an ve sünnette ibadet nedir? İçeriği nedir? Nasıl ibadet edilir? İbadetin nitelikleri nelerdir? Ne tür şeyler ibadettir bellidir. Bazı yaptıklarınız, hatta çoğu yaptıklarınız bu ibadet sınırlarına ve tanımına uyuyor mu? Allah ve Resulü'nün emir ve yasaklarının dahilinde mi bu yaptığınız ibadetler? Ve buna göre cemevlerinin ibadethane olarak kabulünü nasıl teklif ediyorsunuz?
Olabilecek şey vardır, olamayacak şey vardır. Diyanet'in birçok şeyine ben de katılmıyorum. Hatta çoğu yaptığına katılmıyorum. Ancak vur abalının sırtına da olmaz maalesef. Hani geçen gün YouTube kanalımda bir şeyi paylaştım. Eğer recmedecekseniz, taşlayacaksanız günahsız ve yalansız olanınız ilk taşı atsın. Bu kimseler taşlasın, cezamı bu kimseler versin demiştim. Peki kendinizi bir ölçün bakalım. Kalite olarak, imani olarak, ibadi olarak kendinizi bir ölçün. Sayın Konuralp, Sayın CHP mensupları, Sayın MHP mensupları, Sayın YRP mensupları, Zafer mensupları, şu mensupları, bu mensupları, buna AKP'de dahil. Kendinizi bir ölçün, biçin bakalım. İmani, Kur'ani kurallara uyuyor musunuz? Riayet ediyor musunuz? İtaat ediyor musunuz? Dinime söven de gavur olsa, benim dinime, imanıma, inancıma, inanç sistemime kendine Müslümanım diyenler sövüyor. Onlar hakaret ediyor. Onlar dejenere etmeye çalışıyor. Onlar yozlaştırmaya çalışıyor. Beyler, hanımefendiler, bir şeyi eleştirecekseniz, tabii çözüm odaklı yaklaştığınızda yok, bir şeyi eleştirecekseniz evvela onu eleştirecek, eleştirebilecek kalite ve liyakata sahip olmanız lazım. Yani Boş boğazlık ediyorsunuz. Hepinize söylüyorum. Aklınızı başınıza devşirin. En cahil olduğunuz konular İslami konular ama en çok eleştirdiğiniz ve laklaka ettiğiniz de İslami konular. Aklınızı başınıza alın. Sizi ilme ve irfana davet ediyorum. Allah hidayet etsin. Kalın sağlıcakla.